Bir şifre koyuyorsun ve diyorlar ki bir ay sonra bunu değiştir. Değiştiriyorsun. Bir ay sonra tekrar diyorlar ki bunu değiştir. Sonra tekrar şifre koyuyorsun. Bu sefer ama şifre önceki ikisiyle aynı olamaz falan. 3-4 tane falan şifre ezberlemen lazım yani. Bu yapabildiğim bir şey değil. Yani o gün onu şifreyi giriyorum, sonra unutuyorum. Şifreyi unuttum. Bir daha kod gönder. Neyse tamam, bu sefer şifreyi hatırlayacağım derken bir ay sonra tekrar değiştiriyor. Ve o değiştirdiğin şifre diğer 4 şifreyle aynı olamaz. Ya ben bunların hepsini aklımda tutamam. Neyse, sonuç olarak şifreyi hatırladık ve geldik bugün. Bugün bu videoyu bu kanalda izlediğine göre sinüslü alan teoremini ve kosinüs teoremini gerçekten çok öğrenmek istiyor demeksindir. Bunun başka bir açıklaması olamaz yani. Eğer amacın öğrenmek değil de soru çözüp hocam AYT'ye bir ay kaldı, TYT'ye bir ay kaldı, ben net yükseltmek istiyorum falansa onu ben bilmiyorum. Onu bir başka hoca da bilmiyor. Muhtemelen bilim adamlarının falan önümüzdeki bir 100 yıl falan çalışması lazım bunu. Ben konumu anlatır geçerim. Bak şimdi burada bir üçgen var, tamam mı? Burada bir açı var. Alfa. Alfa açısı. Üçgenin alanı ne? 1 bölü 2. Bak şuradan şöyle yüksek. Şu yükseklik var ya, bunu h ve a ile çarp. Yani yükseklik çarpı taban bölü 2. Bu herhalde 100 yılın alan formülü falan. Ben ilkokulda falan bunu görüyordum yani. Siz de ilkokulda bunu görüyordunuz. Başka alan formülü sanki yokmuş gibi. Sonra biri çıkıp diyor ki başka alan formülleri de var. O da böyle. 1 bölü 2 sin teta, teta burada. Bunu yeni çizdim. Evet, buradaki alfa bir işime yaramadığını fark ettim şu anda. Ama o alfayla da yapabilirsiniz aynısını, fark etmiyor. 1 bölü 2 teta'nın sinüsü çarpı a çarpı b. Ben lisedeyken tabii ki de düşünmeyi çok severdim. Ve düşünürken bir an böyle yatak odasında falan volta atarken düşündüğüm şeylerden bir tanesi şuydu. Şu iki formüle bak. 1 bölü 2'ler aynı. A'lar aynı. Fark ne? Bir burada h var, bir de burada sin beta çarpı b var. Hani sanki bu formül diğerinde dönüştürülebilirmiş gibi. Sadece h yerine bunu yazmışlar. Demek ki bu ikisinin eşit olduğunu bilsem formülü kanıtlıyorum ki o da çok zor bir şey değil yani. Burada şurası h, sin theta dediğin şey zaten h bölü hipotenüs dediğin şey burada b, 90 derece burada bak B'ye bakıyor. B'yi karşıya attığın zaman b çarpı sin theta eşittir h geliyor. Böylece eğer buradaki theta sinüsünü biliyorsan hiç h ile falan uğraşmadan ve buradaki kenarları biliyorsan böyle bir formül yazabiliyorsun. Bunu aynı şekilde şöyle düşünebilirsin. 1 bölü 2 sin alfa, bak alfa var burada. C çarpı. Hocam bu nereden geliyor diye sorabilirsin. Ulan ben az önce ne anlattım? Bak bu sefer buraya inen yok. Buraya inen yüksekliği, C'ye inen yüksekliği düşüneceğim. C'ye inen yükseklik, bu sefer ona başka bir isim verelim. HC. Bu üçgenin 1 bölü 2 HC çarpı C diye bir alan formülü yok mu? Bu ikisi birbirinin aynısı değil mi? Bu HC. Buradaki alfa aslında ne? Alfanın sinüsü. HC'ye bakıyor. Karşı bölü hipotenüs. B çarpı sinüs alfa da HC'yi veriyor. Ha, ve HC yerine B çarpı sinüs alfa yazınca da buradaki formülü elde ediyorsun. Hocam bunun bir temsili daha var. 1 bölü 2 sin alfa. Hadi şuradaki açıya beta diyelim. Sin beta A çarpı C. Bunu da bir zahmet siz yapın. Ne yap? B'ye inen yüksekliği düşünmen lazım değil mi bu sefer? Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey soracağım gerçekten. Bak bir tanesinin kanıtını anlatıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapabiliyor olmanız lazım. Yani eğer bunu da aynı şekilde düşünemiyorsan yapma bu matematiği. Ya öğrenmene falan gerek yok yani. Yani çünkü tek tek açıklamak zorunda kalıyoruz. Bak ben bir kere şuradan bir dik indirdim ve dedim ki buradaki h bölü b sin teta'dır. B çarpı sin teta h eşit. H yerine bunu yazdığın zaman formül çıkıyor zaten. Diğeri nasıl elde ediliyor? Yani şu ikisini kenar alıp şuradaki açıyı kullandın. Şu mesela en alttaki formül nasıl elde ediliyor diye sorduğum zaman mal gibi kalmamam lazım. Onu da aynı şekilde bir zahmet yüksekliği çek yap. Öyle bir bilgi işte. Hocam burada düşünmeniz gereken tabii geniş açılı üçgenler. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik istisnası vardır. Nedir? Mesela şu tabana inen yükseklik dışarıdan geliyor. Burada alfa var mesela. Burası A, burası B. A çarpı B çarpı sin alfa gene geçerli mi? 1 bölü 2. Bu alanı verir mi? Bu sefer alfayı değil de 90, 180 eksi alfayı kullanırsın. Çünkü burada alfa var ya, burada 180 eksi alfa var. Zaten sin alfa ile 180 eksi alfa birbirine eşit değil mi? Yani bu sefer 180 eksi alfanın sinüsünü bulabiliyorsun. Çünkü bak, çünkü artık burada bir dik üçgen oluştu. 90 derece B'ye bakıyor, hipotenüs orası. Açı da H'a bakıyor. Bunu karşıya attığın zaman B çarpı 180 eksi alfa aslında burası. Ya ama zaten eşitler bunlar. O yüzden sin alfa da yazabiliyorsun. Anladın mı? Yani şu, mesela bak bunu da düşünüyor olman lazım. Hani tamam ben dar açılı üçgenler için yaptım. Bir başkası gelip diyemez mi? Hocam geniş açılı üçgenler için nasıl yapacağız? Orada içinden çekemiyorsun yüksekliği. Hani tabii şuradan çekersin. Ama şuradan çektiğin zaman mesela nasıl bir problem ortaya çıkabilir gibi düşünmek lazım mesela böyle şeyleri. Evet, kosinüs teoremi. İtiraf edin bu gerçekten çok korkunç duruyor. Çünkü c kare eşittir a kare artı b kare. Bak şuraya kadar zaten Pisagor teoremi. Evet, bir Pisagor teoremiyle alakası var sanki. Hatta aradaki açı 90 derece olsa direkt Pisagor teoremini veriyor. Çünkü kosinüs 90 dediğin şey 0 ya. Kosinüs 90 burası 0 oldu. Buradaki çarpımdaki her şey 0 oldu. A kare artı B kare eşittir C kare kaldı. Ama keşke o kadar kolay olsaydı. Çünkü bu ekstra terim birazcık şey. Ben bunu hep şey düşünürdüm mesela. Tam kare açılımı var ya, A kare artı 2AB artı B kare. Hatta şu arayı eksi yapınca şurası da eksi oluyor. Çok benziyor ama sanki burada bir tane fazla da kosinüs alfa var. Bu yüzden buna benzettiğim için hep bu şekilde kanıtlamaya çalıştım. Belki bir ilişkisi vardır diye. Yani var ama lineer cebir öğrendikten sonra vektörler ve normlar arasında o ilişkiyi kurabildim. Şu anda bu haliyle yok. Peki bu formül nasıl kanıtlanır? Çok korkunç duruyor. Kare var bir kere. Kosinüs var. Bir de sabit var 2 diye biz. 2 nereden geldi falan diye insan bir düşünüyor yani. Gibi gibi. Ha bir de C'yi değil C kareyi veriyor. Yani karekökünü alırsın gene ama her zaman almak mümkün olmayabilir. Yani mesela karekök 2. Tam değerini hesaplayamazsın. Yaklaşabilirsin. Öyle bir videom var. İzleyebilirsin. Yani kök 2 değeri nasıl hesaplanır, nasıl yaklaşılır diye bir videom var ama kimse izlemedi. Çok üzücü. Ya az izlendi yani. Ben niye oraya bakıyorum diye merak ediyorsunuz değil mi? Orada hiçbir şey yok. Gülen bir surat var. Böyle.
Merak ediyor musunuz? Bakın. Bak burada gülen bir surat var. Şu an o dikkatimi çekti. Burada da Patrick var. Tamam, şimdi asıl konuya gelelim. Bunu nasıl kanıtlayacağız? Bu haliyle imkansız. Yani yardımcı bir teoreme ihtiyacınız var. Nedir o? Şuradan bir 90 çektim. Yükseklik. Bu içeriden gelmek zorunda değil. Yani diyelim ki açı geniş açı. Nasıl yapacaksın bunu? Yapamayacağım. Mal gibi kalacağım. Değil tabii ki de. Bir yolu var ama onu sizin bulmanızı istiyorum. İşte bu yükseklik tabanı şu, yani buradaki tabanı iki parçaya ayıracak. Buraya x, buraya b eksi x dememiz lazımmış. Şimdi ben az önce buraya b eksi x, buraya x dedim. Teknik olarak bir şey değiştirmiyor ama o şekilde çok zora çıktığımı fark ettim ve bu şekilde yapmaya karar verdim. Pisagor teoremi artık yazabilirsin. Çünkü burada 90 derece var. H kare artı b eksi x'in karesi. Burası c kareyi veriyor. A kare tabii h kare artı x kare de a kareyi veriyor. H kareler olmasa çok güzel bir kanıt olacak. O yüzden her iki tarafı birbirinden çıkartıyorum ki c kare eksi a kare b eksi x'in karesi eksi x'in karesi olarak kalsın. İki kare farkı gibi bir şey görüyorum her iki tarafta da ama çok ihtiyacım olmayacak. Ya burayı açsam da muhtemelen aynı şeyi elde edeceğim. B kare eksi 2bx artı x kare diye açıyorum. Eksi x kare. Bak bu çok güzel bir şey çünkü buradaki x karelerden de kurtuluyorum. Burası c kare eksi a kare kalıyor. A kareyi karşıya at. A kare artı b kare eksi 2bx eşittir c kare. Ha, şimdi bu noktada bir soruyu sormamız lazım. Evet, gerçekten bu formülü elde ettik ama burada x var. Yani x neye eşit? Trigonometrik bir şey yazmamız lazım. Çünkü bu formül kosinüslü gördüğünüz gibi ama bu değil. Burada bak alfa var. Kos alfa dediğin şey alfanın komşusunda yatan şu x bölü hipotenüstür. A'yı karşıya at. A çarpı kos alfa eşittir x. Bak görüyor musun? Şu a çarpı kos alfayı aynen buraya yazdığın zaman formül geliyor. Yani demek ki kanıt bu. Zor bir şey var ya, anlaşılmayacak bir şey var mı? Belki zor bir şey vardır. Hocam anlamadım. Anlattım yani, bir daha izle videoyu. Ne yapabilirim abi? Daha mı şey anlatayım? Yani ispat yaptım yani, ispat al. Anlamadıysan benim yapabileceğim bir şey yok artık. O noktada sen çaba sarf etmelisin yani. Bu iki baba eşitlik bu şekilde. Ha. Bunlarla nasıl soru çözeceğiz bilmiyorum, artık size kalmış. Bazı şeyleri de siz yapmalısınız. Tamam, sorusunu çözeriz. Siz bana sorun, tamam mı? Mail falan atın. Açıklama kısmında mailim var zaten. Bakarız yani. Ne bileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bye bye bye. Bye. Bye.